Bir gün bir eş, bir eşek varmış. Sonra demişti artık yardımcıma yardım edeceğim ailem yok. Gidip bir şarkı, şarkı söyleyeyim de ama sesi ağlar güzelmiş. Sonra giderken köpekleri karşılaşmış. Karşılaşınca demişti, sen de benim gibi tatılmak istiyor musun? Sen davul çalarsın dedi. O da çok sevindi ve çok güzeldi. O da katıldı. Ve sonra gidince Teddy'ye ulaştı. Teddy'ye dedi, Teddy'ye dedi, gel buraya. Dedi ki Teddy beni, beni avcım attı. Ne yapalım işte. O dedi gel sen de gel bakalım bize bir şarkı söyleyecek. Sen de delersin artık dedi. Sonra bir gün horoza geldi. Horoza dedi neden böylesin horozsun? Sabah oldu artık. Hadi öttü öme. Dedi ki nifafiyi delince beni çorba yapacaklar dedi. O da dedi ki bize katılmak ister misin dedi. O da çok sevindi ve hemen geldi. Sonra çok yorulmuşlardı. Akşam olmuşlardı ve gitmişler. Orada bir sıtçı varmış. Orada taramiler vardı. Haydutlar vardı. Sonra dedi ki haydutlar var. Attın onun bir planı vardı. Dedi benim bir planım var ve şarkı söylediler. Onların başı şişti ve gittiler. O zaman yapıp gelen sonra tekrardan kontrol etmeye gittiler. Dedi ben toprağa alacağım. Işık kapalı çünkü dedi. Işık kapattılar ve Teddy uyandı. Işık açıldı ve hemen bir tırm, birisi tırmalı, birisi ısırdı. Tam da taşlardan döp, ay at onu, at onu tekme attı ve hemen taşı ver. Artık bu edenmesine söz verdi ve gitti. Sonra Aydan Bey'i geçtiler, uyudular. Artık burada kalmayı istediler ve artık müzik olmasını boş verdiler.